Bu şiir sevdiği için intihar edip yatalak olan kardeşim için yazdım. Ben Ali Yalcin. Mutlu musun şimdi? Rahat uyuyabiliyor musun? Ben uyuyamıyorum. Yürüyemiyorum. Koşamıyorum. Ben sırtımı bile dönemiyorum kimseye. Kim bakar bana böyle ha? Söyle. Kim sever beni? Eriyorum. Bir yuva kuramayacağım. Çocuklarım olmayacak mesela. Evimin bahçesinde oynamayacak. Baba olamayacağım. Arkadaşlarım olmayacak. Kendi işimi bile göremeyeceğim. Aciz bir insan oldum. Mutlu musun? Gülüp eğleniyor musun? Ben o duyguyu çoktan yitirdim. Hem neden gittin ki ben seni böyle severken? Neden terk ettin? Bu halime sen sebep oldun, mutlu musun? Ben ölünce seni şikayet edeceğim Rabbime. Hem ölünce belki acılarım da diner. Alay konusu olmaktan da çıkarım. Aciz görünmekten de. Al canımı ya Rabbim. Dindir acılarımı. Beni affet. Ben olamadım. Yapamadım. Beceremedim. Beceremedim bu dünyada yaşamasını. Hem hak etmiyorum da. Bir sevdaya yenik düştüm. Yıkıldım. Yıktı. Yaktı beni. Olsun be. Onun da canı sağ olsun. Ölürsem çok üşür müyüm? Gelirler mi mezarıma? Ya da öldüm diye yakar mısın beni cehenneminde? Orada da bu dünyada olduğu gibi yanar mı canım? Peki ne zaman dinecek acılarım? Ne zaman mutlu olacağım? Ne zaman bitecek gözyaşlarım? Ne zaman, ne zaman güleceğim ben? Çok bir şey istemiyorum ki ben. Al canımı ya Rabbim. Dinsin acılarım.
Kurtar beni bu hasta yatağımdan. Hem yük olmam kimseye. Kimseye dert de olmadım. Olmam. Öldüm diye üzülmez zaten kimse. Kendi dertlerimle sizleri de üzdüm. Affedin. Kızmayın bana. Bu hayat güzel. Yaşamasını bilin. Kıymetini bilin. Sevdiklerinizin, herkesin kıymetini bilin. Ben yandım. Siz yanmayın. Ben özür dilerim. Affedin beni.